Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, ne oynuyoruz tahmin edin arkadaşlar. Bu arada bu oyunun ismini bilmeyenler olabilir. Ben size söyleyeyim, bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve ismi de İdentity Fraud. Ve arkadaşlar buradaki amacımız aslında yani e, bir sürü canavar var ve bir tane siyah, bir tane böyle simsiyah olan ama sadece kırmızı gözleri olan bir canavar var. O canavar, yani o canavara eğer ölürsek o canavar bizi bir yerde kovalıyor. Eğer o canavara ölürsek o canavar biz öldüğümüz gibi bizim şeklimizi alıyor ve eğer birisi A F K duruyorsa veya el sallıyorsa bilin ki o canavardır arkadaşlar. Şeklini almıştır ve size kandırmaya çalışıp kendine getirip öldürtmeye çalışıyordur. Ve arkadaşlar istek geldi bu arada. Yani bilin ki böyledir arkadaşlar. Size söyleyeyim dedim. Bir tane de böyle elinde testere mi ne, balta mı ne öyle bir şey olan canavar var. Böyle beyaz gözleri var, simsiyah kendisi. Onu, o da bizi kesiyor böyle. Ee, bir tane e, yani eğer yani arkadaşlar herkese güvenmeyin. Mesela birisinden iki tane varsa bilin ki birisi sahtedir ve birisi canavardır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Ben şuraya atlayacağım. Arkadaşlar bu arada bunun par... Oo, bir dakika mı konuştum ben ya? Dur bir saniye yüklensin. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Bakın gördünüz. Oradaki canavar mıydı? Arkadaşlar burada eğer bakın şunların kırmızısını görürseniz ki bilin ki o sadece siyah gözleri kırmızı olan canavar sizin yanınıza ışınlanıyordur. Oo, oyunum niye bu kadar kastı? Neyse. Arkadaşlar canavarı sanki şurada gördüm be. Oyunum niye bu kadar kasıyor lan? Hele oyunum bu kadar kasmıyordu arkadaşlar. Neyse. Bilmiyorum arkadaşlar kasma nedenini. Herhalde biraz fazla videosu var. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi yürüyelim. Arkadaşlar bu arada videomu eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunun part ikisi gelsin mi? Mesela part üçe kadar falan filan. Gelsin mi arkadaşlar? Yani çünkü bu on dakikaya sığmaz, canavarı bulmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Zaten eğer part iki böyle çok uzun zamanda gel çok uzun zamanda gelir düşünüyorsunuz diye. Hayır arkadaşlar, kısa zamanda gelecek. Hatta videoyu atacağım, sonra diğer videoya part ikiye başlarım. Yani siz isterseniz diye ama ben... Aa bakın bir tane adam var bu arada, onu görmüştüm ben. Bakalım canavarımız burada mı? Yok kanka gel. Nereye gideceğiz? Nereye nereye? Geliyorum. Bak önünden bir şey çıkarsa ona benden değil, arkana bakma bence.
Beni bekle. Lan bu adam arkasına bakarak ve beni beklemeyerek gidiyor. Hadi. Dun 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 dun. Bu arada arkadaşlar bu canavar e, siyah, simsiyah olan ve gözleri kıpkırmızı olan canavar arkadaşlar. Eğer bir tane siyah bir kol görürseniz duvarın içinden bilin ki o canavardır arkadaşlar. Ve yani e, e, bazen de öldürmeyebiliyor ama sizi böyle aniden korkutabiliyor, böyle diye bir ses çıkartabiliyor arkadaşlar. Ama o an öldürmüyor. Veya kanka oraya gitme bence. Ya benim oyunum niye bu kadar kasıyor? Heh. Arkadaşlar kasma nedenini bilmiyorum. <gasps> Canavar! Arkadaşlar görenler olduysa isterseniz o saniyede videoyu durdurun. Ben canavar demeden önceki orada bakın şu koridorun başındayken orada canavar bize bakıyordu arkadaşlar. İsteyenler durdurabilir. Ee, canavar nerede? Ya bu canavar bizi kesin duvardan geçebiliyor arkadaşlar bu arada. Duvardan geçip bizi kandırıyor ya. <gasps> Orada arkadaşlar gördün. Hayır. Hayır. Hayır, o canavar, o canavar arkadaşlar. O canavar lan. O canavar. <laughs> Arkadaşlar. Canavar. Aa geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Allah. Bismillah. Of ya. Adam öldü arkadaşlar, gördünüz zaten anında öldüğümde şeklimi aldı arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar, amacımız yok aslında oyunda. <gasps> Adamın yüzünden korktum lan. <laughs> Arkadaşlar ya, arkadaşım yanında gezen arkadaşım değildi de o o ölmüş, o yüzden onun şeklini almıştı. Neyse arkadaşlar biz gezmeye devam edelim. Şimdi orada bir şey mi gördüm? Yoksa bana mı öyle geliyor? Sanki şurada bir tane duvar varmış ve buradan da canavar geçmiş zannettim. Bir an kız da canavar zannettim ya. Ya ben niye her şeyi canavar zannediyorum? Kız, kız nereye kız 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 nereye gideceğiz? Bak kız korkma. Bak kız korkuyorum, hangi taraf? Heh, tam bu taraf. Tam burada hiçbir şey yok. <laughs> Arkadaşlar bazen bu arada oradaki e, şey demirlikler bizi canavarda sıkıştırmaya da yarayabiliyor bazen. O yüzden canavar bizi kovalarken orada tıkılıp kalıyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar siz böyle kovalarken her şeyi unutuyorsunuz oyunda böyle. Aa diye sadece kaçmak aklınıza geliyor. Ve arkadaşlar şu an bu oyun gerilim oyunu diyebiliriz. Korku oyunu değil. Arkadaşlar yani ben dün gece oynadım. Hala hiçbir şey oldu, olmadı ve rüyada görmedim ki hapis falan. Yani korkmayarak oynayabilirsiniz yani eğer eğer yani korkmayarak oyn korkmayarak oynayabilirsiniz. Gel kız gel gel. Kız ben buradayım, sen korkma. Kız bak önüne çıkar, benden değil. Orası kapanık mı? Evet arkadaşlar şu an burada tıkılıp kaldık. Aga be. Buradan geçeceğiz o zaman. Aa, sonunda hava açıldı. <laughs> Güneşlendim resmen. Bu kadar mı fark eder? Kız korkma, gel gel. Kız orada insan var. Diyormuşum arkama baktığımda canavar varmış. <laughs> Bak şuradan bir tane kız gördüm arkadaşlar. Değil mi? Pembe saçlı bir tane kız gördüm. Gel. Hı, gel. Bakın şuradan geçmişti kız. Hangi tarafa gitti? Arkadaşlar ya. Nerede kız? He. Bir an korktum kız yok diye. <laughs> Bazen kaybolabiliyorlar da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomu sevdiğini, severseniz beğenmeyi unutmayın. Ve eğer arkadaşlar e, beni kaybedebilirsiniz. İsmimi falan filan unutabilirsiniz. Bu yüzden abone olun ve aboneliklerinizde orada olayım. Hem mutlu edersiniz beni hem de siz istediğiniz zaman beni izleyebilirsiniz kanalıma girip güzel videolarına. Yani çıkarsınız sonra kanalımın ismini unutursunuz. Sonra da bu Elif nerede diye söyler, söylersiniz. Ve videolarıma bakamazsınız. Sonra arkadaşlar böyle olur. Ee, bir de arkadaşlar hele izleme geçmişinizden silerseniz bu sefer cidden yani giderim yani bildiğiniz. Bir daha beni çok zor bulursunuz. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube'da bir sürü YouTuber var arkadaşlar. Yani bu yüzden beni bulmanız çok zor olabilir ve ayrıca ben küçük bir yani ben benim kanalım küçük bir kanal olduğu için e, onca onca büyük YouTuber'ın içinden ben zar zor çıkabilirim. Görebilirsiniz. O yüzden bence abone olun. Ben sizin yerinizde olsaydım abone olurdum arkadaşlar.
Hmm, hem beni mutlu edersiniz hem de istersiniz yani. Bir de arkadaşlar eğer her video attığımda bildirim, yani size söyleme işte şu zamanda Elif bu videoyu attı diye bildirim gelir. Arkadaşlar ona tıkladığınız anda yeni attığım videoya yönlen-, yönlendirir sizi. Ve arkadaşlar böylece izleyebilirsiniz videomu. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, İdentity Fraud'da ilgili daha bir şeyler gelsin mi diye, mesela ne bileyim canavarı kışkırtma için gir, oyunu bitirmek için gir, oyunun sonunu göster gibi şeyler yapın ama bazılarını yapamayabilirim arkadaşlar. Oyunun sonuna ben de de bilmiyorum. Yani bu oyuna sırf korkmak, gerilmek için girme, giriyorsunuz yani. Ee, oyunun bitirme diye bir amacı yok. Sadece canavardan kaçıyorsunuz. Yani böyle arkadaş oyun. Kanka dur bir saniye, videonun kaç olduğuna bakacağım. Bir de arkadaşlar eğer bildirimleri nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye soruyorsanız arkadaşlar orada e, zil tuşu diye bir şey var. O, ona tümünü işaretlerseniz hep size zamanını, yer, zamanını ve ne yaptığını söylüyor. Eğer yoku işaretlerseniz hiç bildirim gelmiyor. Hiç de zamanı falan filan. Siz istediğiniz zaman giriyorsunuz. Yani size hiç bildirim yok. Eğer eğer bazen bazen işaretle işaretlersiniz. Bu sefer arkadaşlar, aha arkadaşlar bu canavar bazen işaretlersiniz arkadaşlar. Bazen geliyor size bildirimler. Arkadaşlar şu an canavar peşimde değil mi? Bismillah. Allah, takıldım gene aynı şaka. Arkadaşlar gene aynı yerde gene aynı şakaya kapıldım. Oha, video on dakika olmuş arkadaşlar. Burada da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bye bye.